Havelsan, gemiler için ürettikleri komuta kontrol ve savaş yönetim sistemlerinin ihracatı için Azerbaycan, Ukrayna ve Pakistan'la sözleşme imzaladı. Havelsan Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Ali Mantar, insansız kara aracı satışı için de görüşmelerin devam ettiğini açıkladı.
Türk savunma sanayi endüstrisi dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Dünyanın birçok ülkesi Havelsan komuta kontrol sistemini almak için görüşmeler yürütüyor. Uşak Üniversitesi'nde öğrencilerle bir araya gelen Havelsan Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hacı Ali Mantar, söz konusu sistemlerin satışı için başta Azerbaycan olmak üzere dost ve kardeş ülkelerle anlaşmaların sağlandığını söyledi.
Diyebiliriz. Milli gemimizin komuta kontrol sistemleri, savaş yönetim sistemleri Havelsan tarafından yapılıyor. Şu anda yurt dışında da ihracatımızda yine e, Azerbaycan'la görüş e, yapıyoruz. Sözleşmeler imzaladık. Ukrayna'la sözleşmeler imzaladık. Pakistan'la sözleşmeler imzaladık. Malezya'yla görüşmelerimiz devam ediyor. Endonezya'da dört beş tane anlaşma yaptık. Şu anda birkaç anlaşma daha geliyor. Katar'la anlaşmalar yaptık. Oraya da yine vermeye çalışıyoruz.
Havelsan olarak insansız kara araçları üzerine de yoğunlaştıklarını kaydeden Çalık, beş altı ay önce üretime geçilen Barkan'ı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim etmeye başladıklarını bildirdi. İhracat için de görüşmelerin sürdüğünü söyledi.
Türk Silahlı Kuvvetlerine de Barkan isminde birkaç tane araç verdik ve yurt dışında yine Malezya'da, Endonezya'da, Katar'da, Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da, Pakistan'da, Ukrayna'da, Azerbaycan'da bu Barkan'ın satışı konusunda da şu anda girişimlerimiz devam ediyor. Barkan işte beş altı ay önce sahaya çıktı. Şimdi Türkiye'de kullanılmaya başlandı. Yurt dışına da ihracat için görüşmelerimiz devam ediyor.